Merhaba. Bu videoda balistik biliminin tarihini ve tanımını kısaca göreceğiz. Balistik bilimi ve tarihi gelişimi. Balistik biliminin tarihi ilk kez barut kullanımı ile başlamaktadır. Çinlilerin onuncu yüzyıldan önceki yıllarda güherçile esaslı barut kullandıkları, on ikinci yüzyılda Müslüman Endülüslerin, İspanya'da, kolayca tutuşabilen tozlarla uğraştıkları, Hindistan'da, eski Sanskritçe yazılara göre on üçüncü yüzyılda barut kullanılmış olduğuna dair görüşler ileri sürülmüştür. Ancak, barutun önce kimler tarafından bulunduğu ve hangi amaçla kullanıldığı tam olarak netlik kazanamamıştır. Balistik için farklı tanımlar yapılmıştır. Genel anlamıyla atılmış merminin hareketini inceleyen ve kriminalistik incelemelerde sıkça yararlanılan bir bilim dalıdır. Bir başka tanıma göre balistik, uzaya fırlatılan cisimlerin, özellikle mermilerin bir silahın içindeki ve dışındaki hareketlerini ve hedef üzerindeki etkisini inceleyen bilimdir. Bugünkü anlamda balistik biliminin temelleri bin sekiz yüzlü yılların ortalarında ortaya çıkmıştır. Bu tarihlerde belirlenen prensipler daha sonraki yıllarda giderek geliştirilmiş ve yirminci yüzyılın başlarında balistik bir bilim olarak ortaya çıkmıştır. bin sekiz yüz otuz beş yılında Londra'da Harry Goddard adlı bir polis, mermi çekirdeği mukayesesi yapan ilk kişi olmuştur. Olaydan elde edilen ve çentik taşıyan mermi çekirdeği ile kendisinin döktüğü ve hepsinde aynı çentiği taşıyan mermi çekirdeklerinin benzerliğini karşılaştırarak katilin yakalanmasını sağlamıştır. bin dokuz yüzlerin ilk yıllarında balistik bilimi, mermi çekirdekleri ve mermi kovanlarının atıldığı silah ile ilişkilendirilmesine olanak sağlayacak seviyeye ulaşmıştır. bin dokuz yüz dokuz bin dokuz yüz yirmi üç yılında Paris Üniversitesi'nde adli tıp profesörü olan ve Balthazard, mermi çekirdeklerinin belli bir silahtan atıldığını tanımlayan bir yöntem yayınlamıştır. Bu yöntemle deneme atışlarından elde edilen ve olaydan gelen mermi çekirdekleri üzerindeki set izlerinin fotoğrafları çekilmiş ve büyütülerek karşılaştırılmıştır. Balthazard, aynı zamanda silahın iğnesi, tırnağı, çıkartıcısı, mermi yatağının arka yüzünün bıraktığı izlerin karşılaştırılmasına dayanan yöntemle, fotoğraflar yardımıyla kovanın hangi silahtan atıldığının tespit edilebileceğini ileri sürmüştür. bin dokuz yüz yirmi beş yılında New York'ta, mermi kovanı ayrımında ilk defa mukayese mikroskobu kullanılmış olup, günümüzde halen standart bir yöntem olarak kullanılmaktadır. Adli balistik terimi de, o dönemlerde Goddard tarafından kullanılmıştır. Bu yıllardan itibaren balistik bilimi teknoloji ile birlikte hızla ilerlemiştir. Balistik tipleri. A. İç balistik.
Ateşli silahların tetiği çekildikten sonra, mermi çekirdeğinin namlu ağzını terk edinceye kadar geçen sürede, mermi kovanı ve mermi çekirdeğinin durumunu inceler. Balistiğin bu bölümü kapsül ve kapsülün ateşlenmesi, barut ve barutun yanma hızı, yivler ve sayıları, mermi çekirdeğinin hızı, namlu boyutları ile ilgilenir. B. Dış balistik. Mermi çekirdeğinin namluyu terk ettikten hedefe çarpıncaya kadar geçen zaman içinde meydana gelen olaylarla, yani mermi çekirdeğinin yörüngesi ve bu yörünge üzerindeki hareketi ile ilgilenir. Hava direnci, yer çekimi etkisi, mermi çekirdeğinin düşüşü, sapması ve dengesi gibi konular dış balistiğin konuları arasındadır. C. Terminal balistik. Mermi çekirdeğinin hedefe çarptıktan sonra duruncaya kadar yaptığı delme gücü, enerjisini çarptığı cisme iletmesi gibi etkiler ile ilgilenir. D. Yara balistiği. Terminal balistiğin bir parçası olan yara balistiği, insan ve hayvanlarda meydana gelen yaralarla ilgilidir. Mermi çekirdeğinin dokulara nüfuz etme gücü ve şiddeti, yara görünüşü ile ilgilidir. Mermi çekirdekleri dokuda üç yolla hasar meydana getirirler. bir. Yırtma ve ezme, iki. Şok dalgaları, üç. Geçici boşluk. Düşük hızlı mermilerin esas yaralama etkileri, yırtma ve ezme yoluyla olur. E. Adli balistik. Ateşli silahlarla işlenen suçların artması, adli balistik kolunun doğmasına ve gelişmesine sebep olmuştur. Mermi çekirdekleri ve kovanların incelenmesi ile bunların hangi silahtan atıldığı, olaya karışmış diğer silahların ayrımı ile uğraşır. Ayrıca saçma taneleri ve atış artıklarının hedef üzerindeki dağılma şeklinden yararlanarak atış mesafesi tayini de adli balistiğin konuları arasındadır. Ateşli silah yaralanmalarında atış mesafesi, atışın yönü, atışı yapan kişinin ve silahın tespiti, araştırmacıları en çok meşgul eden konulardandır. Olayın cinayet, kaza veya intihar olup olmadığı bu konuların kapsamlı bir şekilde araştırılması sonucu ortaya çıkarılabilir. Bu nedenle bu konuda çalışan araştırmacıların ateşli silahları, mermileri, atış artıklarının oluşum ve mekanizmalarını, bunların tespit yöntemlerini çok iyi bilmeleri gerekmektedir. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazlası için kanalı takip edin. Tekrar görüşmek dileğiyle esen kalın.